Hepinizle beraber Steal a Brainrot oynayacağız. Şey, bu kim? Çalamazsınız. Sizinkini çalarım. Allah.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok.
Hah. Ah. Bu ne? Bu ne? Buradan kesinlikle onu çalmamız lazım. Burada bir şey var mı? Ben video çekmeden önce kat kat milyon şey aldım. Hadi hadi açalım. Ah, böyle donuk kalmış. O yok. Bu senin mi? Evet. 9 6 5 4 1 1 0. Şeyini çalacağız adamın. Arkadaşlar, buradayım ben. Böyle.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Ması da bir artı. Oo.
Açılsın, hemen çalalım. Nasıl çalacağım? Şuradaki şuradaki. Uy uy. Çok orayı çalabilirim. Huhu. Böyle şu yukarı gidelim. Ama hemen gidiyor. Böyle böyle. Oo, trik trak paramı almış. Ama benim rainbow'larım var.
Trik koymuyor.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İçim kaşarın güne keyif kat.
100. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wow. İnşallah fark etmez. Oo, bu çok büyük. Şey, saniye bitince hemen oraya koşacağım. Sonra base'ime koyacağım. Oraya bakmalım. Ya. Arkadaşlar, bir videoyu durdurayım, çalayım şu şeyi. Yoksa video uzun olacak. Evet arkadaşlar, onun gorilini çaldık. Şu paraya bakın. Arkadaşlar, bu rengarenk olan rainbow, bu rengarenk olmayanlar rainbow değil. Bu altın, bu elmas, bu mor ama ismini bilmiyorum. Bu da altın. Bu da altın. Bu elmas. Bunu bilmiyorum neyden. Bunlar şey çok para veriyor bu ve bu ve kapibara. Yani her şey çok para veriyor. Bu şu anlık en değerli brainrotlar bende. Bende.
Şunlara bakın, rengarenk. Rainbow. Cappuccino Assassino mu olsa? En sevdiğim bir renk. Neyse arkası.
Cappuccino Assassino.
Cappuccino Assassino. En sevdiğim bir rainbow. Heh. Cappuccino geldi. Hoş geldi. No. Cappuccino geldi. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, şimdi bunları satacağız. Ve diğer brainrotlardan çok değerlilerini çalacağız. Ama en azından biraz yer açmış. Bu fakir brainrot. Ya bari rainbow falan olsun. Yeter. Burada ne var be? Ah! Hop piti, o piti piti karamela sepeti. Terazi lastik cim lastik biz size gel. Aferin. Dik bitlendik. Duma duma dum duma duma dum. Kırmızı dum. Bum bam bast kabalı yok. Aman kurt elma. Ama 40 elma. Oo, lule lule lu. Penguyani. Kaktüsini. Allah senin belanı. Alırım ki. Nerede? Hah, buradaymış. İçine saklanırım ben de. Lan!
Burada. Bu benim artık. Benim. Benim. Ama para vermiyor. Benim bezim hala. Allah. Dur şu. Değil mi? Şöyle. Ay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lule Lule Lu'yu bir gün sizlerle beraber kasacağız. Merak etmeyin. Ve bay bay.